Bir arkadaşımız açısal momentum ünitesinden soru istemiş. Bakalım buna göre öğretmenin verdiği tavsiyenin sağladığı fiziksel yarar verilenlerden hangileri olabilir demiş. Havaya zıpladıktan sonra kişinin kendi etrafında takla atmasına perende hareketi denir. Ahmet jimnastik dersinde trambolin üzerinde zıplayarak perende hareketi yapmaya çalışıyor. Öğretmenine zıpladığında daha fazla sayıda perende hareketi nasıl yapabileceğini soruyor. Öğretmeni ise Ahmet'e zıpladığında vücudunu en küçük hale getirecek şekilde kapanmalısın şeklinde cevap veriyor. Peki arkadaşlar neden? Öncelikle Ahmet'e dışarıdan etki eden bir kuvvet ve bu kuvvetin bir oluşturduğu tork olmadığı için Ahmet'in açısal momentumu korunacaktır. Biliyoruz ki dış bir kuvvet net bir tork oluşturmadığı her durumda açısal momentum korunurdu. Peki açısal momentumun formülü eylemsizlik momenti çarpı açısal hız değil mi? Süpersiniz. Eylemsizlik momenti de Ahmet'in kütlesi ve yarıçapının karesiyle doğru orantılı değil mi? Yine süpersiniz. Ahmet'i burada olabildiğince en küçük hale getirerek kapanmasının sebebi yarıçapın azalıp eylemsizlik momentini azaltıp açısal momentum korunum ilkesinden kaynaklı açısal hızını arttırmak olacaktır. Öğretmeni Ahmet'e tam olarak bundan bahsetmiştir. 2 ve 3 E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hepinize başarılar dilerim.